Evet, şu anda yayındayız. Bitrate yüksel, yüksel, yüksel. Şu anda güzel. Güzel. Yayın şimdi şeye düşsün bir. Ana sayfaya düşsün. Telefonu yana açıp chat'i koyacağım. Ondan sonra da zaten linkini paylaşırız yayının. Şimdi burayı kapattık. Şimdi beyler bir dakika, yanlışlıkla Chrome'a alt tab yaparsam zor diye IP gözükmesin diye. Şu şekil bir şey yaptım. Ney burada? En son buna bakmışım. Bu arada. Evet, internet aşırı hızlı, veri hızlı internet. Enes senin arkadan gürültü geliyor. Bu arada haberin olsun, bir garip garip sesler geliyor, garip grup.
Nasıl lan? Aa, hiçbir şey.
Şu anda gitti o ses. Yine başladı bu arada.
Tamam.
Yine başladı. Şu anda gitti o ses.
Ya bir dakika.
Yine başladı bu arada. Yine başladı.
Oğlum hiç ses yok yani, ne diyeyim. Test ettiğimde hiç ses gelmedi.
Şu anda gitti. Ya demiş, aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Tamam.
Her birisi abone olduğunda bir ses çıkıyor böyle diye bir ses geliyor ve biz de altımıza osuruyoruz. Hadi bakalım. O zaman ana server offline'a düştü. Bruh beyler. Ufak bir bekleme süreci yaşanacak burada. Ekranı kapattık değil mi? Yani normalde şimdi biz girecektik zor diye ama tabii ki her şey istediğimiz gibi olmayabiliyor bu hayatta. Onun için bekleyeceğiz.
İşte bu yüzden işte bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan.
O sırada bir Cosmos'la konuşalım. Hayır, değil.
Niye?
Boşver. Siyaset konuşmak yasak ya. YouTube'da politikalar. Ay ifşa şey gözüktü. IP gözüktü. Fuck. Trollemesinler ya. Her canlı yayında ilk ben giriyorum hep.
Bir şey olmaz.
Vay be.
Bir şey olmaz. Sen ne ara açtın da şimdi bana şey yapıyorsun? Şey işte la.
Şimdi ben sana
Açılmamış. Göt.
Kaan Kuru.